Bir sonbahardı. Ekinler toplanmış, artık köylülerin tarlalardan uzaklaştığı bir zamandı. Artık meydan, bütün tarlalar serçelere kalmıştı. İnsanlar rızklarını toplamış almış gitmişler. Geri kalan da serçelere, kuşlara kalmıştı. Tarlanın bir tanesine serçe sürüsü de indi. Evet dediler, burası. Bu yılda rızkımız buradan. Buradaki kalan kırıntıları biz toplayalım dediler. Sürü geliyordu. Tarladaki kırıntıları topluyor bütün gün boyunca. Topladıklarını yuvalarına yer götürüyorlar. Ve o şekilde mutlu bir şekilde hayatlarına devam ediyorlardı. Ta ki bir akbabanın onları gözüne kestirmesiyle aslında bu mutlu, bu güzel, cıvıl cıvıl serçelerin huzuru kaçmaya başlamıştı. Bunlar ne zaman o tarlaya gelip yiyecek toplamaya başlasalar akbaba gökyüzünden süzülüyor ve sürüyü takip ediyordu. Serçe sürüsünün lideri uyarmıştı. Dikkatli olun, bu akbabanın niyeti niyet değil. Bu bize huzur vermeyecek diyordu. Öyle de oldu. Onların tamamen yiyecek saatinde o işe daldıkları, yoğun bir şekilde yiyecekleri toplayıp yuvaya taşıdıkları bir vakitte, onların boşluğuna denk geldiği bir saatte akbaba dalışa geçti. Birden lider bağırmaya başladı. Kaçın, saklanın diye bağırmaya başladı. Ama son, son bir tane daha o erzağı alayım, öyle uçayım diyen serçe kuşu kaçamadı. Akbaba yakalamıştı. Sürü çığlık çığlığa dağılmıştı. Akbaba'nın pençesinin arasında serçe ağzındaki son buğday tanesini de düşürmüştü. Ve daldığı gibi aynı hızla akbaba yükselmeye başladı. Yükseldi, yükseldi, yükseldi.
Serçe kuşunun kurtulma şansı artık yoktu. Yuvasından, yerinden koparılmış ve son kez geride kalan sürüye baktı. Akbaba serçe kuşunu aldı, ağzında yuvasına götürdü. Bir taraftan pençesiyle sıkıyor, bir taraftan da ağzıyla düşmemesi için tutmaya çalışıyordu. Çünkü serçe kuşu çırpınmaya çalışıyordu. Tamamen pençesiyle kavradığından emin olduktan sonra daha rahat uçmaya başladı. Serçeyi yuvasına götürdü. Onu sımsıkı sarmış, kaçmaması için de etrafını kafeslemişti. Yuvada serçenin kaçma şansı hiç yoktu. Çünkü bayağı hırpalanmıştı. Akbaba'nın onu yiyeceğini düşündü. Ama Akbaba da <clears throat> onun ölmesini, öldükten sonra leşini yemeyi bekliyordu. Serçe dayandıkça dayandı. Günler geçiyor. Ne gelen, ne giden, ne arayan, ne soran vardı. Akbaba ne zaman yiyecek için dışarıya çıksa, serçe bulunduğu o kafesten kurtulmak için çırpınıyordu. Bağırıyordu, yardım istiyordu. Ama kimse, hiç kimse sesini duymuyordu. Onca kuş sürüsü geçiyor. Onca sürüngen geliyor gidiyor. Hepsinden yardım istiyor. Ama hepsi görmezden, duymazdan geliyordu. Akbaba'ya bulaşmak istemiyorlardı. Çekiniyorlardı. Akbaba kafasına koymuştu. Yemeyecekti bu serçeyi. Ölene kadar, ölene kadar bekleyecekti. Küçücük kuştu ama inat etmişti. Yiyecekti. Aradan zaman geçtikçe geçmişti. Serçe kuşu ölmüyor, o ölmedikçe Akbaba iyice sinirleniyordu. Serçe kuşu dayandıkça dayanıyor. Her gelenden, her geçenden yardım istiyor. İmdat, yardım edin, yardım edin diyordu. Her gün yuvanın etrafında kuş sürüleri geçiyor ama hiçbiri yardım etmiyordu. Hiç kimse Akbaba'ya bulaşmak istemiyordu. Sürüngenler, diğer hayvanlar görüyorlar ama hiçbiri yuvaya yaklaşmıyordu. Serçeye yardım etmiyordu. Serçe yalvarsa da yakarsa da hayvanlar sağır, kör ve dilsiz gibi davranıyorlardı. Akbaba'nın bu zulmüne göz yumuyorlardı.
Kuş elinden geldiği kadar çırpınıyor, yuvadan çıkmaya çalışıyor ama bir türlü kurtulamıyordu. Akbaba birkaç saat sonra tekrar geldi. Kuşa sürekli eziyet ediyor, onun ölmesini bekliyordu. Serçe direndikçe direniyor, umudunu hiç kaybetmiyordu. Kurtulacağım buradan diyordu. O öyle dedikçe Akbaba daha fazla sinirleniyordu. Onun ölmesini bekliyor, öyle yiyecekti. Çünkü leş yemeye alışmıştı. Ama serçe onca hayvan onu duymasa da, yardımına gelmese de umudunu hiç yitirmiyordu. Birkaç gün sonra Akbaba artık iyice sinirlenmiş, gerilmiş, kuşa dönerek hem eziyet ediyor hem bir taraftan da sen buradan çıkacağını nasıl ümit ediyorsun, neye güveniyorsun sen diye soruyordu. Sana bu hayvanların yardım edeceğini mi zannediyorsun? Serçe gülümsedi. Yo, ben onlardan çoktan ümidimi kestim dedi. Ama benim daha büyük bir umudum var dedi. Akbaba baktı. Umudum derken? Evet dedi. Seni yaradan, seni gören beni de yarattı, beni de görüyor dedi. Bir gün kendi ellerinle beni bu kafesten sen çıkaracaksın dedi. Akbaba kahkaha attı. Ben mi çıkaracağım? Hem de kendi ellerimle. Sen iyice, iyice kafayı yemişsin dedi. Serçe bekle, bekle dedi. Akbaba tekrar gülümsedi. Yuvadan uçtu gitti. Birkaç saat sonra Akbaba kan revan içinde yuvasına döndü. Yüzü gözü parçalanmış, gözünün birini kaybetmiş, diğeri zar zor görüyor bir vaziyette, derin yaralar içinde yuvaya döndü. Serçe onun o halini gördüğünde çok acımıştı.
Akbaba serçeye baktı. Gözü artık diğeri de görmeyecek vaziyete gelmiş. Tam kuşun silüetini seçemiyordu ama serçeyi nefes alışverişinden hissedebiliyor, zar zor da olsa görüyordu. Bak dedi, birazdan kafesi açacağım. Bırakacağım seni dedi. Dediğin oldu, bırakacağım. Git dedi. Serçe, niye böyle bir şey yapasın ki dedi. Hani beni yiyecektin? Aslında serçeyi yiyecek hali dahi yoktu. Serçe onun haline çok acımıştı. Günlerce ona eziyet etmesine rağmen, ona zulmetmesine rağmen onun o haline çok ama çok acımıştı. Bırak dedi, aç kafesi, sana yardım edeyim dedi. Bak benden başka sana kimse yardım etmez. O senden korkanlar vardı ya, o kuş sürüleri, o sürüngenler, o hayvanlar nasıl bana yardım etmedilerse, senin bu halini gördükten sonra ölümünü izlerler, sana yardım etmezler dedi. Akbaba kurtuluşunun olmadığını biliyordu aslında, sona gelmişti. Sona geldiğinin de farkındaydı. Yine de bir can havliyle kafesi açtı. İstemem, istemem yardımını, git dedi. Serçe kafesten çıktı, ağır adımlarla kapıya doğru yaklaştı. Bir kez daha dönüp baktı Akbaba'ya ve uçtu. Uçtu gitti. Akbaba artık ayaklarının üstünde dahi duramıyordu. Diğer hayvanlar görmüştü onun o halini. Ama eden bulur der gibi hiçbir yardım bile etmedi. Bir saat sonra serçe kuşu ağzında birkaç tane yem parçasıyla döndü. Akbaba artık gözleri görmüyor, yerinden kalkacak hali yok bir vaziyette. Kim, kim geldi dedi. Serçe, benim ben dedi, merak etme. Sen niye geldin? Ne işin var dedi.
Buraya birkaç tane yiyecek bırakıyorum. Yiyecek getirdim sana biraz dedi. Bunu bıraktıktan sonra gideceğim dedi. Ama istersen tekrar söylüyorum. Benden başka sana kimse yardım etmez. Evet, çok güçsüzüm, çok da küçüğüm. Ama yardım edebilirim dedi. Akbaba sonunun geldiğini bildiği için yok dedi. Yok, yok diyebildi. Serçe ağzındaki yiyecekleri bırakıp sen bilirsin dedi. Ve oradan uçtu ve ayrıldı.
Evet, bu dünyanın eziyet çeken serçeleri de bitmez, zulmetmeye devam eden akbabaları da bitmez.